Lan ayaklı kapat ayaklı. <laughs> Nasıl kapadı ya bakın ya. <laughs> hadi az daha bırak hadi. Hadi. Ali son bir kere ama bayağı bir hızlı gelsene Allah için. Son ama hızlı, gel, Biraz... bir sonra sonra. ama hızlı gel ki kardeş çıkarsın ya. Hı -hı. Bu sefer bir şey yapacak bence. bence. Ölecek <gülüyor> bence. <gülüyor> Bana da öyle geliyor. <laughs> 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 Korkma lan. Korkma oğlum ne olacak ölmezsin. Ölmezsin lan hani... ölecek bence. Açıldı. Helal. Allah'ına kurban. <laughs> Öbüründen de aşağıya. Öbüründen de aşağıya. <laughs> Merdivenler insene la. <laughs> Elini almış gibi bir şey olmuyor. <laughs> <laughs> Ay. <gülüyor> bir <gülüyor> daha. Allah'ını. <Vallahi>. Son son. <laughs> Ali nasıl gaza ki? Yaparsın oğlum sen <gülüyor> yaparsın. Aga bunun kapatır gaza. Ali son bir kere. Kardeş yapışsın işte gel bir tane daha yap. Hadi hadi son bir kere gidelim. Ahmet tüsü mü geldi? Mağaza ofisinin arabası. Teşekkürler. Affetme bak basınca çıkıyor. Bir daha bir daha de bas. Evet. Hızlı. Aspar <laughs> yavar.